Ee, seferi namazı nasıl kılınır diye sormuş.
İki rekat olarak kılınır. Hani farzlar yalnız üç rekatlar düşmez.
Farzlar.
Dörtler ikiye iner. Akşamda bir değişiklik yok. Sabahta bir değişiklik yok. Ee, Şafii mezhebinde olanlar dörtte kılabilir. Onlar da iki kılmak ruhsattır. Hanefi mezhebinde mecburidir. E, efendim iki kılmak zorundadırlar. Dört kılarlarsa yani iade etsin diyen var, kerahatle olur diyen var ama kasten yaparsa günahkar olur. Dört kılamaz yani. Bu benim işte neneme anlatıyordum ya, ikiye indirmiyordu namazları yolda. <laughs> İçime sinmiyor uşağım derdi. Öyle içime sinmiyor öyle din olmaz. İkiye indirmek zorundadır yani. Hanefi olanlar için söylüyorum.
Üç rekat olanlarda bir değişiklik yok.
Onlar değişmiyor. Onlar değişmiyor.
Ee, peki yatsıda vitri de
Vitir üçtür aynı.
ve kılmak gerek.
Üç tabi gerekir.
Hani sünnetleri terk etmek.
Vitir, sünnetlerin terkine e, seferde müsaade var. Ancak e, şöyle bir tasnif var. E, farzları inenlerin sünnetleri terk ediliyor. Sabahın farzı inmediği için terk edilmiyor sünneti. Akşamın farzı da inmediği için terk edilmiyor sünneti. Geri kalan dörtten ikiye inenlerin kabli ve badi, önünde ve sondaki sünnetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in seferde kılmadığı İbn Ömer Hazretlerinden sahih bir rivayetle gelmiştir. Ama kılsa ne zararı var? Bir zararı yok. Ama kılmayana da sünneti kılmıyorsun diye de yolda darlat, darlık vermeye de lüzum yok. Kimisi de uçak kalkarken sünnete duruyor yani. O da zaten uçakta da kılar nafileyi ama bu farz değil yani. Hele ki seferde efendim sünnetliği de müekketlikten çıkar.